Ani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Microsoft Excel'de renklere göre toplama işlemi nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Bunun için SUMIF formülünü kullanabilirsiniz. Bu seçenek sayesinde mesela A1'den A10'a kadar olan aralıktaki sarı renkteki hücrenin B1'den B10'a kadar aralıktaki değerlerini toplar. Yani renklere göre toplama için SUMIF ne diyelim formülünü kullanmanız gerekiyor. Ekranda bir örnek verdik sizlere. Biliyorsunuz hücrelere göre renkler ayrılmış durumda ve siz de bunları teker teker belirlediyseniz, yani seçtiyseniz bunları da toplamanız gerekecektir. Sadece dediğimiz gibi ekrandaki adımı takip etmeniz gerekiyor. SUMIF formülünü kullanıyorsunuz. Hangi hücredeki hangi sayıların toplanmasını istiyorsanız teker teker elle girip bu işlemi kolaylıkla gerçekleştirebilirsiniz. Hem bilgisayardan hem de cep telefonundan bu işlemi yapabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğenmişseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.